Herkese merhaba arkadaşlar, bu sizlerle Brawl Stars'ta Kaybedersen Kutu Açarsın Challenge oynayacağız. Evet arkadaşlar, 6 büyük kutu, bir tane mega kutumuz var. Gördüğünüz gibi 6 büyük kutu, bir tane de mega kutu. Duramadım, biraz daha biriktiremedim. Sizin için Kaybedersen Kutu Açarsın Challenge oynayacağız. Evet, geldik. Şu kutuyu alalım, kaçalım gidelim sonra. Evet arkadaşlar. Hop. Yapma, yapma. İnternet hafif kasıyor ama. Lan. Oley. Fena kaçtım arkadaşlar bu arada. Nasıl bir şeydi o ya? Oha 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 oha. Öldür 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 öldür. Öldür öldür öldür. Öldür. Çok fena oynuyorum Dynamike'ı ya. Öf, öldü. Hayır. Aa! İyilik bir Mike'ın yapabileceği, yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Hı? Varmış. O kadar adam öldürdük. Bu nasıl 12 yük oluyor ya? Munita. Ayıp. Tek diyebileceğim şey. Ayıp. Tik. Tik'le bayağıdır oynamıyorum. Aslında daha geçen yıl oynamadım. Baktım Batuhan, baktım Batuhan, baktım. Baktım Naberegel geliyor zaman o zaman ölmek düşüyor.
İnternet gitti. İnternet. İnternet. International Geographic. Geographic. Gitti. Lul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 u. Lululululu. Oh. Nereden çıktı bu madam adamı? Hemen bir tane büyük kutumuzu açıyoruz. 46 yazdı ve bir şey gelmedi. Ve tekle tekrar oynuyoruz. Olmaz olamaz. Olmaz olmaz. Olamaz olamaz. Sensiz yarim. Hayatta dost olmam. Tik fena vuruyor. Hey. Lan. Şşt. Vay. Öldü. No, no, no. Hı? Kal baba. Ben ne kal baba, kal baba. Ben ne kal baba, kal baba. Hadi bir ölseydin. Mük olacaktı.
Aa. Ayıptır, yazıktır, günahtır ya. Olamaz. Barley ile proluğunu gösteriyor. Oyun için lazım azıcık yemek. Herkes istiyor Barley'i görmek. 196. Vay Dayna, vay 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 vay. Yapma abi, yapma. Sansür. Orayı sansürledik arkadaşlar. Hop. Abi yapma. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sen benim peşimi mi takip ediyorsun? Ölmedin mi lan? Kaç kaç. Çatla. Çatla. Ben seni böyle uzak tutarım o zaman. Sen akıllanmadın demek. Ne oldu? Göle gel, göle gel, sensiz yorum.
Döveceğim ya. O kadar uğraşıyoruz adamlarla. Geliyorlar, direkt beni öldürüyorlar. En güçlüler. Ve tekrar büyük kutu. 86 değil. 30 yazacaksın. Bir şey gelecek. O kadar. Bu kadar basit yani. 57 değil. 30 yazacaksın. Bir şey gelecek. Basit. Ayıp. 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 Fazlasıyla ayıp. Supercell kazık atıyor bize. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, video bu kadar da video beğendiyse like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.